Herkese selam. Bu benim ilk YouTube videom. Aslında ne konuşmam, ne anlatmam, ne yapmam gerektiğini çok bilmiyorum. Sadece e, her ne iş, işle uğraşıyorsam, her ne yapıyorsam onu yansıtmaya karar verdim. Çünkü ben böyle videoları izlemeyi çok seviyorum. Her türlü videoyu izlemeyi çok seviyorum. Makyaj videoları olsun, günlük vloglar olsun, sohbet videoları olsun. Çok hoşuma gidiyor. Kendi kendime dedim ki neden ben yapmıyorum? O yüzden e, <laughs> şu anda hazırlanıyorken çok ufak size de çekeyim dedim. Umarım hoşunuza gider. Umarım sohbetimden hoşlanırsınız ya da sohbet etmediğimde, sessiz çektiğimde ondan hoşlanırsınız. Çok da bilmiyorum bu arada buranın e, kurallarını. Öğreneceğim inşallah. Ben sadece kendime burada bir e, alan yaratmaya çalışıyorum tabiri caizse. Umarım benim de hoşuma gider. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve videomuza başlıyoruz. Şimdi yüzüme bir şey kullanmak istemiyorum aslında. Sadece gözaltı morluklarım benim, şöyle gireyim dibine, çok fazla var. Genetik olarak böyle, hani şey değil, hani yorgunluk falan değil. Gerçekten genetik olarak benim gözaltı morluklarım çok var. O yüzden N Y X'in Bare With Me'sini kullanıyorum. Ee, bendeki rengi beige'di, bendeki rengi öyle hatırlıyorum. Bunu kullanacağım. Ee, saçımı da aslında böyle yapmaktan nefret ediyorum. Kızlar, aslına bakarsanız. Hiç sevmiyorum toplu saçı. Kendime de yakıştırmıyorum ama sabah uyandığımızda doğalgazın, daha doğrusu kombinin e, çalışmadığını fark ettik. O yüzden sıcak su olmadığı için saçımı yıkayamadım. Yıkamadan da dışarı çıkmıyorum ben genelde. O yüzden waxladım. Böyle bir model yaptım. Görünüyor mu bilmiyorum. Olmuştur umarım. Bilmiyorum, siz yakıştırıyor musunuz? Böyle bir şey yapayım dedim. Ben böyle ufakken de, lisedeyken de, e, üniversitedeyken de zaman buldukça YouTube videolarını çok izlerdim. Hala da çok iyi influencer olanları takip ediyorum ve hala izliyorum. Çok seviyorum. Hep de e, kendim hayalini kurardım. Ben yapsam nasıl yaparım, nasıl olur diye. Şu an buradayım. Çok <laughs> ilginç. Gerçekten yapabilecek miyim bilmiyorum bu arada. Çünkü baktığınızda bu bir iş aslında ama ben şu anda tamamen e, hobi alanı gibi, hobi yeri gibi kullanmak istiyorum. Herkes yapıyor. Ben neden yapamayayım diye düşündüm. O Türklerin genel bir düşüncesi olur ya. <laughs> Öyle düşündüm tamamen. Bu kapatıcıyı çok seviyorum bu arada. Corrector uygulamamama rağmen bende çok iyi sonuç veriyor. Eğer daha denemediyseniz size de öneririm. Şöyle kapattım. Kirpiklerimi kıvırmaya karar verdim şu anda. Benim sıralama değişik. Çok uyumlu değil. Bu arada ne yaptığımı, nereye gittiğimi söylemedim. Ondan da bahsetmek istiyorum.
Ay bir yandan da karşıda <laughs> ben bu videoyu yatak odasında çekiyorum, tamam mı? Tam karşısı da ben cama, pencereye alıyorum sizi. Direkt yüzüme ışık vursun diye. Herhangi bir yapay ışığım yok çünkü. Ee, tam böyle pencerelere denk geliyor. Komşuların oldu. Bana bakıyorlar mı diye de kontrol ediyorum arada. Korkuyorum beni izlemesinler yani sonuçta. Şu N Y X'in şöyle bir paleti var bende. Watsons'tan almıştım bunu. Hem de nasıl almıştım. Aslında bunun kahve tonları olan bir e, palet var ya, hepinizin bildiği, çok severek kullandığı. Ben aslında onu almıştım. Bir ara geçen seneydi galiba. Çok güzel indirime girdi Watsons'ta. Ne kadara düştüğünü hatırlamıyorum. iki yüz diyeceğim. Olmayacak. Hani iki yüze düşeceğini düşünmüyorum çünkü bunun. Sanki öyleydi. Tam sepetime ekledim o kahve tonlarında olanı. Tam siparişimi verdim. Siparişimi verdikten sonra bildirim geldi. Ben dedim ki o kadar o kadar güzel yakaladım. Çok iyi. Çok istediğim bir paletti falan. Sonra bildirim geldi. Stok kalmadığı için iptal edilmiştir diye. Dedim şimdi mi yapıyorsun bunu? Gerçekten mi yani? Sipariş vermeden söyleseydiniz ya. Ben de dedim ki o zaman bunu söyleyeyim. Kullanırım yani yine de dedim. Esmer olmama rağmen. Kullanıyorum da. En çok bunu kullanıyorum. Bir de parıltılı olanı kullanıyorum. Diğer renkler benim için çok uygun mu bilmiyorum ama arada bir deniyorum işte öyle. Bak çok güzel, çok pigmentli. Acaba siz seviyor musunuz böyle videoları izlemeyi? Böyle sohbetli, kendi kendine konuşan insanlar. Ben çok seviyorum. Yani hiç sıkılmıyorum ve çok seviyorum. O yüzden dedim ki kimse izlemezse kötü kendim izlerim. Bir narsist gibi. Neyse. Şuralara da şu aydınlığı geçtim. Rimel falan sürünce güzel olacak, söz veriyorum. Şimdi böyle gözüküyor. Buraya da ne olmuş ha? Şu kirpik dibime de e, Flormar'ın bende kalemi var. Glitzy Brown sıfır bir numarası. Bunu çok seviyorum ben. Hatta bunu açmam lazım. Bir dakika açıp geliyorum. Açabildiğim kadar açtım geldim. Glitzy Brown. Bunlar çok güzel. Ben bunları çok severek kullanıyorum. Ee, böyle çok yumuşacık, çok pigmentli. Şöyle kirpik dibime sadece geçeceğim. Nereye gittiğimi hala söylemedim sanırım. Hiçbir yere gitmiyoruz aslında. Ee, eşimin ailesinin evine gidiyoruz, yemeğe gidiyoruz. Bugün de sağanak yağmur uyarısı var aslında. Herkes eve gitmeye çalışırken biz dışarı çıkıyoruz. Ama ne zamandır gitmiyorduk. Özledik aynı zamanda. O yüzden dedik ki gidelim. Bir şey olmaz yani. Ne olabilir ki en fazla.
Böyle oraya gidiyoruz. O yüzden hem ben hazırlanmayı çok seviyorum, böyle video çekerek hazırlanmak çok hoşuma gidiyor. Hem onu da çekmiş olurum diye düşündüm. Öyle bır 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 sabahtan beri konuşuyorum. Ama yine sıralamanın e, böyle içinden <laughs> geçtiğimiz bir şey. Maybelline'den ben böyle bir contour stick aldım. Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. E, bilmiyorum kullananınız var mı ama şöyle şuraya çok az, şuraya çok az. Aslında şuraya sürmem gerekiyor ama geçenlerde buraya sürdüm. Çok kaydı gibi hissettim aşağı doğru. O yüzden çok fena rüzgar başladı ya. Bunu uygulamayacağım aslında. Başka bir fırçayla uygulayacağım. Bir saniye. Gözüm de kayıyor. Bir yandan korkuyorum dışarı çıkacağımız için ama bayağı uyarı falan yapıldı çünkü. Umarım çok da ciddi bir şey olmaz dışarıdayken biz. Bakın çok kolay dağılıyor. Çok sıcacık bir renk veriyor. Şuradan aynadan kendime de bakayım. Evet, çok güzel oldu. Ve hemen zaten şey hiç kalıp gibi durmuyor. Ve alta bir şey sürdüğünüz zaman onu da bozmuyor. Böyle yukarı yukarı yapıyorum. Çünkü aşağı yapınca yakışmadığını fark ettim ben. En azından benim yüzüm için o şekilde. Şöyle. Şunu da böyle dağıttık mı? Tada. Çok güzel oldu bence. Şimdi size bir allık göstereceğim. Kimsede olmadığını düşünüyorum. Bu allık Like'ın e, iki yüz seksen beş Peach rengi, tamam mı? Ben bunu e, bayağıdır kullanıyorum. Hatta açabilirsem göstereceğim. Şöyle dibini sıyırmak üzereyim. Bu çok çok güzel bir allık. Ve kalıcı da, inanmazsınız. Sadece e, bunu arkadaşım da çok beğenmişti benim ama e, bulamıyor hiçbir yerde. Galiba hani şeyi mi değişti bilmiyorum. <clears throat> Affedersiniz. İsmi mi değişti, numarası mı değişti bilmiyoruz. Hani ben de bitince almak istediğim bir allık. Eğer sizin de bilginiz varsa, biliyorsanız ve kullanıyorsanız e, söylerseniz çok mutlu olurum. Çünkü biz bulamıyoruz. Niye bulamıyoruz? Değişmiş olabilir, bilmiyoruz. Böyle çok tatlı oluyor, gördünüz mü? Aldıktan sonra dedim ki şu gözümün içine beyaz kalem geçeyim. Aslında bu tam beyaz gibi de değil. Ve ten rengi gibi bembeyaz durmuyor. Ama makyajı çok güzel şey veriyor. Ee, etki veriyor bence.
Ya çok rüzgar başladı. Gerçekten korkuyorum ya. Yolda kalır mıyız falan filan diye. Rimel olarak bu Maybelline'in sarı kapaklı olanı kullanıyorum. Bu çok güzel. Ee, hiç topaklanma yapmıyor. Aşırı güzel uzatıyor. Hacim veriyor. Bayağı hoşuma gitti. Aslında ben Maybelline'in Panorama, pardon Maybelline'in değil de o L'Oreal Paris'in galiba. Panorama olanı çok beğeniyorum. Bayağı beğeniyorum. Ama elimde hala açmadığım da olduğu için maalesef açamıyorum onu. Açamıyorum diyorum. Almıyorum. Bakın ne kadar güzel yaptı. Çok güzel değil mi? Sürekli şuraya bakıyorum. Umarım sizi rahatsız etmez ama ben kendimi izliyorum konuşurken. Buraya bakmak, hani kendimi görmemek çok garip hissettiriyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi şuraya da süreceğim. Sabitlemedim. Çünkü sabitlemek istemedim. Aslında yapabilirim ama bir tık böyle çıktılar gibi. O yüzden tamamen çıkmasını bekleyip aldırdıktan sonra kaş maskarasına geri dönmeyi düşünüyorum. Çünkü böyle yapınca çok güzel durmuyormuş gibi hissediyorum. Böyle dağınık kalsın. Zaten hani şey bir yere de gitmiyoruz. Ne yapsam şimdi acaba, ne kaldı? Ruj kaldı. Size çok güzel bir ruj kombosu göstereceğim. Şimdi çantamdan çıkartacağım. Burada değil şu anda. Şimdi hiç beklemeyeceğiniz bir ikili. Tamam mı? Bulursam göstereceğim size. Bir dakika. Şimdi bu ikisi de Gratis'ten aldığım bir ürün. Bir tanesi Like'ın e, Autumn rengi dudak kalemi olarak. Bu da yine Like'tan mini bir seri. E, Soft Coral rengi. Tamam mı? Önce bu dudak kalemini uyguluyorum. İyi izleyin, tamam mı? Bakın. Tam böyle benim dudak rengime çok yakın. Taşırarak sürdüm ama hallederim orayı, sorun değil. Benim dudak rengimle çok benzer. Bakın ne kadar güzel duruyor. Yağmur başladı mı? Bunu önce çerçeveliyorum bununla. Sonra bu mini ruju şöyle sürüyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi ne kadar güzel durduğunu şöyle göstereceğim size.
Beğendiniz mi? Bence çok hoş. Çok seviyorum bu rengi. Sanki esmerlere çok yakışıyormuş gibi geliyor bana. Ay nereye bakacağımı bilemiyorum. İlla buraya mı bakmak zorundayım? Çok garip hissettiriyor ya. <sighs> Böyle. Makyajım böyleydi. Oraya gittiğimizde de çekeceğim. Yani belki çekerim. Bilmiyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Soft, sade. Böyle daha iyi hissetme makyajı gibi oldu. Aynı zamanda da sizinle ilk videom oldu. Umarım e, beğenmişsinizdir diyelim. Ay bunu söylemek bana kısmet olacak mıydı? <laughs> Çok garip hissettiriyor. İnşallah titretmiyorumdur kamerayı. Telefonla çekiyorum bu arada. Şöyle güzel olduğunu düşünüyorum. Bakalım, pudra mudra kullanmadım. Gayet günlük oldu. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. <laughs> Tanıştığıma da memnun oldum diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.